Empower Digi Teach Projesi. Ünite 1. Dijital kaynakları seçme, oluşturma ve düzenleme. Ders 1-2-5. Zihin haritaları ve kelime bulutları.
Merhaba, ben Ali. Bugün görsel araçların öğretme ve öğrenme sürecini nasıl geliştirebileceğini keşfedeceğiz.
Merhaba, ben Demine. Eğitim asistanıyım. Birlikte zihin haritaları ve kelime bulutlarının dünyasını inceleyeceğiz.
Yakın zamanda bir konuyu anlattıktan sonra öğrencilerimden kavramları ve aralarındaki ilişkileri hatırlamalarını istedim. Hatırlamakta zorluk çektiler. Bu nedenle hangi kavramların onlara daha çok hitap ettiğini belirleyemedim.
Peki benzer zorluklarla siz karşılaştınız mı? Öğrencilerin daha iyi anlayıp hatırlamalarına yardımcı olmak için kavramları görsel olarak nasıl sunabileceğimizi düşünelim.
O zaman zihin haritalarının ne olduğunu açıklayabilir misiniz?
Kesinlikle. Zihin haritaları fikirleri ve bilgileri hiyerarşik olarak düzenleyen görsel temsillerdir. Ana bir kavramla başlar ve ilişkili fikirlere doğru ilerler. İlişkileri görselleştirmeye ve karmaşık bilgileri yapılandırmaya yardımcı olur. Zihin haritaları, beynin doğal bilgi işleme yolunu yansıtır. Resimler, semboller ve renkler gibi unsurları dahil ederek, beynin hem sol hem de sağ tarafını harekete geçirir.
Evet, bence bu, öğrencilerin kavramlar arasındaki ilişkileri anlamalarını, bilgileri önceliklendirmelerini ve yeni fikirler üretmelerini kolaylaştırabilir. Şimdi bir zihin haritası nasıl oluşturulur? Ona bakalım. Bir zihin haritası oluşturmak için 5 adımlı bir döngüyü takip etmeniz gerekir. 1. Zihin haritanızın amacını belirleyin. 2. Ana konuyu belirleyin. 3. Ana konuyu temel fikirlere bölün. 4. İlgili anahtar kelimeler ve görseller ekleyin. 5. Zihin haritanızı düzenli olarak analiz edin ve gözden geçirin. Zihin haritaları öğretmenler için güçlü araçlardır. Öğretim programını görselleştirmemize, öğrencilerin bilgi düzeyini belirlememize ve hedeflenen eğitim müdahalelerini planlamamıza yardımcı olabilir.
Ayrıca bir değerlendirme aracı olarak da kullanılabilir. Öğrencilerin zihin haritaları oluşturmasını sağlayarak, onların kavrayışlarını değerlendirebilir ve kavram yanılgılarını belirleyebiliriz.
Öğrenciler için zihin haritaları şu amaçlar doğrultusunda kullanılabilir. Fikir üretmek, yaratıcılığı ortaya çıkarma ve yeni kavramlar üzerinde beyin fırtınası yapmak için. Bilgileri düzenlemek, bilgileri yapılandırmak ve görsel olarak temsil etmek için. Projeleri planlamak, görevleri ana hatlarıyla belirtmek ve hedefleri belirlemek için. Son olarak yazmaya yardımcı olmak, deneme veya rapor taslağı hazırlamadan önce düşünceleri organize etmek için kullanılabilir.
Bu, onların karmaşık fikirleri anlamalarına ve hatırlama becerilerinin artmasına yardım eder.
Zihin haritaları oluşturmak için Lucidchart, Xmind ve Canva gibi çeşitli dijital araçlar vardır. Bu araçlar ana kavramlar, alt kavramlar, görseller ve açıklamalar eklemenize olanak tanır. Lucidchart, zihin haritaları ve diyagramlar oluşturmak için web tabanlı bir araçtır. Xmind, çeşitli özelliklerle dolu zihin haritası oluşturma yazılımıdır. Canva, farklı zihin haritası şablonlarını içeren tasarım platformudur.
O zaman Lucidchart kullanarak zihin haritasının nasıl oluşturulacağına daha yakından bakalım.
Öncelikle konunuza uygun bir zihin haritası şablonu seçin. Ana noktaya merkezde olacak konuyu ekleyin. İlgili fikirler için dallar ekleyerek alt başlıklar geliştirin. Anahtar kelimeler ekleyin, görsellerle geliştirin ve gerektiği gibi renkleri veya yazı tiplerini ayarlayın. Zihin haritanızı inceleyin ve öğrencilerinizle veya meslektaşlarınızla paylaşın. Bu, görsel olarak ilgi çekici ve düzenli zihin haritaları oluşturmayı kolaylaştıran bir araçtır.
Şimdi ise kelime bulutlarını inceleyelim. Kelime bulutları, her kelimenin boyutunun kaynak metindeki sıklığını veya önemini yansıttığı metin verilerinin görsel özetleridir. Kelime bulutları, öğrencilerin bildikleri temel kavramların farkına varmalarına ve en sık kullanılan terimleri vurgulamalarına yardımcı olur. Öğrencilerin hangi kavramları daha iyi hatırladığını ortaya çıkarabilir ve daha fazla açıklığa kavuşturulması gereken alanları belirleyebilir.
WordArt ve WordClouds.com gibi araçlar, özelleştirilmiş kelime bulutlarını kolayca oluşturmanıza olanak tanır.
O zaman şimdi bu araçlardan birini kullanarak nasıl bir kelime bulutu oluşturabileceğimize bakalım.
Öncelikle Aha Slide'a gidin ve yeni sunuma tıklayın. Slide seçeneklerinden kelime bulutunu seçin. Öğrencilere sormak istediğiniz soruyu veya isteği girin. QR kodunu veya bağlantıyı sınıfınızla paylaşın. Artık öğrenciler kelimelerini gönderebilir ve kelime bulutu gerçek zamanlı olarak güncellenebilir.
Bu etkileşimli etkinlik ile öğrencilerin ilgisini çekebilir ve topluluk anlayışlarını görselleştirmelerine yardımcı olabiliriz. Ayrıca bu araçlar işbirliğini destekler ve öğretim stratejilerimizi geliştirebilir. Zihin haritalarını ve kelime bulutlarını kullanarak kavramları daha etkili bir şekilde sunabilir, öğrenci etkileşimini teşvik edebilir ve ön bilgiyi değerlendirebiliriz.
Evet, bunlar karmaşık bilgilerin görsel olarak düzenlenmesine yardımcı olur ve öğrenmeyi daha ilgi çekici hale getirebilir.
Zihin haritaları ve kelime bulutları, öğretme ve öğrenmeyi geliştirmek için önemli araçlardır.
Bilgilerin görsel olarak düzenlenmesine yardımcı olur, karmaşık kavramların daha erişilebilir olmasını sağlar.
Bu araçları keşfetmenizi ve derslerinize entegre etmenizi öneririz.
Çok teşekkürler. Tekrar görüşmek dileğiyle.